Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kusura bakmayın. Sormamak sen
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba başkanım.
Selamlar, hayırlı günler. Nazardan saklayın.
Kim?
İlkler Selamlar.
Yok canım, benden alıyor. Gücü benden alıyor. Geçti benden alıyor. Gücü benden alıyor, sıkıntı yok.
Selamlar.
Gücü
Hoş geldiniz.
O da başkanımız.
Maşallah.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz başkanım. Kalp kalbe karşı.
Gence muhtarımız Sayın Bakanım.
Selamlar. Merhaba. Başkanım hoş geldiniz. Neredeyiz? İyi misin? Keyfin iyi mi? Gel görüşürüz. Konuşuruz inşallah. Sen de iyisin inşallah. Allah sen de iyisin.
Sen kal.
Sadece burada şey...
Sen iyi misin? İyi. İyi gördüm ben. Artık iyi. Allah aşkına. Var mı? Hadi senden bir isteğin senin dediğine uyacağım. Uyacağım da.
Bakanım, dinle Sayın Bakanım. Ne diyeyim bak.
Sen bir çeşit daha
Ha, ben oraya geçmem.
Keyfiniz nasıl? İyisin inşallah. Gayet iyi. Sen de iyisin inşallah. Merhaba. Keyfiniz iyi inşallah. Allah kahretsin. Ne haber? Hoş bulduk. Ya maşallah. Sizin döneminizde. Biliyorum, biliyorum. Göz ağrımız.
Hangi durumda zengin veya durumu ne şekilde olursa olsun topluculuk anlayışı hem Türkiye'mize örnek oldu hem biz de yani bazen ya dedik acaba belediyenin işi bu mu diye bazen zaman zaman biz de ama gerçekten Allah razı olsun.
Tabii belediyenin işi bu. Yeni onun için Allah ağzımızın tadını bozmasın.
Eyvallah. Amin. Amin.
Bütün mesele sevgiyle başlıyor, sevgiyle bitiyor.
Amin. İnşallah.
Onun için biz işte hep beraber geldik.
Allah razı olsun.
Bütün ekip burada, fen işleri burada, OSKİ'si burada, diğer işleri burada. Bu arada bütün gün muhtarlarımızla da oturacağız. Böyle birbirimize bakarak, şey yaparak işlerimizi halledeceğiz. Tamam mı?
İnşallah. Allah razı olsun.
Onun için bu seferki biraz kapsamlı yaptık. Hep böyle gelip geçiyorduk, konuşuyorduk ama bu seferki biraz daha şey.
Yani.
Gece de kalacağız. Ha, sen düşün ondan sonra.
Vallahi başımız üstüne.
<laughs>
Hiç sıkıntı yok.
Buyurun efendim.
Çıkalım mı?
Allah razı olsun, ilçemizde birçok hizmetlerde bulundu. Bulunacağı, yeni başlayacağı hizmetleri de var, başladığı hizmetleri var diyelim. Onları kendileri açıklayacaklardır. Ben o konuyla ilgili çok detaya girmek istemiyorum. Bu konuda kendilerine söz hakkı verelim. Ben geldiğinden dolayı ilçemize de bu yatırımları yaptığından dolayı kendisine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar her soru serbest. İsterseniz bu gece de buradayım. Tamam mı? Tamam. En büyük avantajımız da Cumhurbaşkanı gibi bir dünya liderinin başımızda oluşu. Yani görüyorsunuz. Yani şurada Rusya ile Ukrayna savaş ediyor. İki tarafta Cumhurbaşkanımızdan destek istiyor. Yardım istiyor. Öbür tarafta aşağıda bir haksızlık var. İnsanlık dramı yaşanıyor. En yiğit ses Cumhurbaşkanımızdan çıkıyor. Türkiye'den çıkıyor. Bunlar bizim özelliğimiz. Onun için bu seçim de çok önemli. Bu seçimde değerli arkadaşlar böyle sıradan bir sonuç beklemiyoruz. Çok yüksek bir sonuç bekliyoruz ki bütün dünya bunu görsün. Gürgentepe'den yükselen sesi görsün. Mağdurlar, mazlumlar ümit duysun, yüzü gülsün. Evet, 20'de 20.
20'de 20.
20'de 20. 20'de 20. Ha, 20'de olsun. Hadi bakalım. Gözüküyor. Yani bunun bir mühendislik hesabı var, işte bir
Gençlik merkezimiz de çok güzel oldu bence.
Evet, burası gençlik merkezi. Burası halı saha. Bir öbür tarafı da kalenin arkası da efendim.
Öyle mi? Merkezli konuşma
Evet.
Alacağız efendim, alacağız.
Gölde burası var. Karşı tarafta da dolu savak olacak. Savak olacak. Karşıda olacak. Şu dolguyu buradaki malzemelerden, göl alanındaki malzemelerden.
70 kilometre yol yaptık Gürgentepe'ye. Bu tüm zamanların rekoru. Daha evvelden 4 kilometreymiş bizden önce. 70 kilometre. Bir 70 kilometrede su hatlarını yaptık. Aynı zamanda Atık suyla ilgili kanalizasyon altyapısını oluşturuyoruz. Biraz önce cemevini gezdik. Onun inşaatını gördük. Oraya da katkılarımız oluyor. Onun dışında çevre düzenlemelerimiz var. <clears throat> Binaların dış cepheleriyle ilgili çalışmalarımız var. Bir tane kocaman bir gölet yapıyoruz. O aynı zamanda bungalov evlerle birlikte çok güzel bir turistik tesis olacak. Yani olması gereken bütün çalışmaları yapıyoruz. Aynı zamanda tarım hayvancılığa ağırlık verdik. Burada alabalık yavrularının üretileceği belki de Türkiye'nin çok önemli bir ihtiyacını karşılayacak kadar büyüklükte bir yatırım planlıyoruz. Altyapısı her şeyi tamam. Sadece yatırımcıyla ilgili görüşmelerimiz sürüyor. Zaten olmasa kendi şirketlerimizle yapacağız. Aynı zamanda çoban fasulyesi diye bahsettiğimiz Gürgentepe'ye mahsus bir fasulye var. Coğrafi şeyini de aldık, kaydını da aldık. Dolayısıyla o da tescillendi ve Türkiye'de akkuş fasulyesinden sonra ikinci fasulye olarak ortaya çıkacak. Fındığın yanında işte kivi gibi, salep gibi, siyez buğdayı gibi konulara ilaveten fasulyesiyle birlikte bu çalışmaları oluşturuyoruz. Amacımız ekonominin bütün dallarını üretime dönük bir şekilde ele almak ve zenginlikleri artırmak, göçü önlemek. Amacımız bu tabiat güzelliklerini insanlığımızın güzellikleriyle birleştirip burayı bir çekim merkezi, turizm çekim merkezi haline getirmek.